Hazırsan hemen başlayalım mı?
You must know that moment when the miserable world cracks open. You finally meet someone. Suddenly their chapters are written.
Anlamadığım şey şu. Ne? Uzun zamandır anlık mutsuzluklar yaşıyorsun. Buna rağmen ben iyi değilim, sen git diyemiyorsun. Niye diyemiyorsun? Veya neden gelmek istiyorsun? Sen zaten bunu söyleyebilsen mutsuzluğunun sebebini de dillendirebileceksin ama hayır. Sen sessizliğini, mutsuzluğunun sığ sebebini saklamak için kullanıyorsun.
Sığ sebebi.
Kullanıyorsun ve ben senin beş karış suratınla insanların içine çıkıp her şey çok yolundaymış gibi yapmak istemiyorum.
Ya sen neden sen gelme demiyorsun? Sen neden sen gelme demiyorsun? Sen neden sen gelme diyemiyorsun? Niye diyemiyorsun ya? Neden? Neden?
Ekşın'dan hepinize merhaba. Bu haftaki konuklarım Diyalog filminin yönetmeni ve başrol oyuncusu Ali Tansu Turhan ve sevgili Hare Sürel. İkiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi hemen şunu söyleyeyim. Ben programlarımda diyalog, e, diyalog bu hafta vizyona girmiyor. En başta onu söyleyeyim. E, programlarımda genelde o hafta vizyona giren yerli filmin e, ekibini konuk ediyordum. Ama bu hafta bir değişiklik yaptık. Çünkü farklı bir modelle diyalog izleyicileriyle buluşacak. E, onu zaten program içinde bize Ali anlatacak. İlk önce diyalog neyi anlatıyor onunla başlayalım hadi.
Ee, Diyalog, iki oyuncunun ayrılmak üzere olan bir çifti canlandıracakları filme hazırlanırken tanışmalarını anlatıyor. Ve aslında böylece bir ilişkinin başlangıç süresiyle en son aşaması ayrılık sürecini bir potada eriterek ilişkiler üzerine, ilişkilerden sonraki dönem üzerine, karakterler üzerine bir film.
Evet. Ve Hare de bu filmin kadın kahramanı, kendi ismiyle oynuyor.
Evet.
Hadi sen biraz anlat bize karakterini.
Ee, bir oyuncuyu canlandırıyorum.
Senin için zor olmasa gerek.
<laughs> Yani e, ismi de Hare.
E, bu tabii e, başta benim de şaşırdığım bir şey olmuştu. E, sonuçta çok başımıza gelen bir şey değil ama sonrasında e, bunun çok da e, önemi olmadığını düşündüm açıkçası. Yani ismi başka bir şey de olabilirdi. Ali de olabilirdi, Ayşe de olabilirdi. E, ama tam olarak bu sebepten ötürü biraz e, bireysel bir yolculuğa döndü benim için. Hem e, önemi olmadığını düşündüm hem de e, benim oyuncu olarak bireysel bir yolculuğuma dönüştü. E, bu oyuncunun e, audition sahnesiyle açılıyor filmimiz. E, bir kadın bir de erkek oyuncu var. E, onların audition'dan itibaren bir karakter yaratma sürecine tanık oluyoruz ve sonrasında e, tam bu tanışma dediğimiz noktadan kurdukları iletişim, kuramadıkları iletişim ve e, performanslarına olan etkileri de dahil olmak üzere e, tuhaf bir <laughs> yolculuğa dönüştü. E, benim için hep onu söylüyorum, garip bir deneyimdi.
Hı hı.
E, çünkü çok fazla soru sormam gerekti. İşin içine sadece kendi ismim girdiği için değil, e, senaryoda var olan çok fazla soru vardı. E, ben de o soru, soruları sık sık kendime sormaya çalıştım açıkçası. Benim için, yani benim hayatımda bir e, filmde oynamaktan ziyade başka anlamlara dönüştü. <laughs>
Harika. Zaten e, sürekli seni tanımaya ve ha, hemen Usan Çakır oynuyor e, erkek oyuncuyu da.
Hı hı.
Onu da belirtelim. E, yönetmeni de çok sevdiğimiz oyunculardan Funda Eryiğit oynuyor diyemiyorum. Niye oynamıyor onu sen söyle.
E, Funda hiçbir zaman görünmüyor filmde.
Hı
Sadece bir oyun kurucu olarak Hare ile Usan'a tanışmaları üzerine zemin hazırlıyor ve filmde oynayacakları rolleri ona anlatıyor. Aslında Hare ve Usan filmde iki farklı karakteri oynuyor.
hı.
Hem oyuncu olarak Hare ve Usan'ı hem de filmin içindeki filmde oynayacak Veysel ve Günsel'i canlandırıyorlar.
Peki şeyi çok merak ettim seyrederken, hani e, Funda bir kere hani seyircinin çok sevdiği oyunculardan biri. Niye göstermedin de sadece biz onun sesini duyuyoruz? Üstelik setteymiş Funda o sırada da.
Tabii ki, tabii ki. Yani sette Hare ve Usan'la çalışırken bayağı karşılıklı birbirlerine pas veren oyuncular olarak çalıştılar. Görünmemesindeki asıl sebep şuydu. Biz senaryoyu yazarken de, başlarken de görüntüde ve senaryodaki bir kadın ve bir erkeğin her zaman dengede kalmasını istedik.
Hı hı.
Çünkü oraya girecek üçüncü bir kişinin cinsiyetinin ne olduğunun önemi olmaksızın o dengeyi bazı konularda, bazı fikir birliklerinde hep kaydıracaktı. O yüzden biz Hare ile Usan karakterini sürekli aynı dengede ve baş başa bırakmak istedik. Zaten filmin içindeki e, yönetmeni oynayan Funda'nın da çekeceği filmdeki amacı bu.
Hı hı.
Olabildiğince eşit koşullarda, eşit altyapıda iki karakterin tanışması ve ayrılığını anlatmak.
Hı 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 hı. Peki şimdi başında söyledim. Ee, film ilk kez Antalya Altın Portakal'da izleyiciyle buluştu ve Özellikle sinema eleştirmenlerinin gönlünü fethetti filmin.
Evet.
E, ertesi gün yapılan e, çeşitli sinema yazarlarının verdiği yıldız değerlendirmesinde de en yüksek yıldızı Okul Tıraşı'yla birlikte senin filmin aldı.
Evet.
Şimdi hemen konuyu değiştiriyorum. Antalya, ya peki dur, Antalya demişken bir de Antalya'da sinema tarihi, Antalya Altın Portakal tarihine geçtin. Onun nedenini de senden duyalım.
Evet, bir tane de kısa filmim vardı Antalya'da. Hatta biz ekip olarak, kırk altı üç film olarak, e, aynı zamanda Diyalog'un yapımcısı, senaristi ve kurgucusu Burcu'nun da, Burcu Uğuz'un da bir kısa filmi vardı. Biz Antalya aslında üç filmle gittik. İki kısa film ve bir uzun metraj.
Evet.
Benim özelimde, e, hem kısa filmi hem uzun filmi aynı, aynı festivalde yarışan ilk yönetmen olmak gibi bir, e, güzel bir nüansı detayı oldu.
İşte diyorum ya, Antalya Altın Portakal tarihine girdi.
Evet.
Hem kısa film hem uzun filmiyle yarıştı Ali. E, Hare peki e, ben şeyi de biliyorum, onu senin ağzından da duymak isterim. E, filmin e, yapımcılarından biri de olduğunu biliyorum. O nasıl gelişti, o süreç nasıl oldu? Biraz ona dair de sen bir şeyler anlatır mısın? Farklı bir model, Türk sinemasında karşılaşmadığımız, e, bilmediğimiz bir modelden bahsediyoruz.
O yüzden yapımcı değil yatırımcı diyelim. Çünkü anlattığı zaman şimdi daha net anlatacaktır.
Tamam. Tamam.
Ee, yani şöyle, bu, e, bu senaryoyu okuduğumdan itibaren bu ben bunun oyuncu olarak bir parçası olabilirdim, olmayabilirdim. E, ama bu benim e, beyaz perdede ya da ekranda izlemek istediğim bir hikayeydi. Senaryoyu ilk okuduğum andan itibaren bu filmi e, izlemek istediğimi düşündüm. Dolayısıyla da e, beraber çalışmaya da hep karar verdikten sonra da e, elimden ne geliyorsa yapmak istedim. Bu bence tam anlamıyla hani bağımsız sinema nedir? <laughs> Çok da tanımlara hakim değilim bence, kafam karışıyor. Ama e, tam anlamıyla bağımsız bir film olduğunu sanıyorum ben kendi <laughs> içimde. Çünkü e, gerçekten koşullarımız e, pek çok sinema filmine göre yeterli değildi.
Kaç günde çektiniz onu da söyle.
E, sekiz günde, sekiz günde çektik.
sekiz günde çektik.
E, çok zorluklar vardı. E, buna rağmen herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Bu e, tabii ki maddi olarak da bu, bu işi başka türlü yapamadığımız için maalesef e, bu anlamda da ben elimden ne geliyorsa yapmaya çalıştım. Bunun da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, yani kimse bize durup dururken işte bu filmi çek demiyor. Ee, ya da belki bizim çekeceğimiz bir filme dünyanın ya da insanların ihtiyacı yok. Herhangi bir şiire, bir resme olmadığı gibi.
Evet, tabii ki.
Ee, başta bizim ihtiyacımız var bu hikayeyi anlatmaya, paylaşmaya. Dolayısıyla bu ihtiyaç benim için çok önemli hayatta. Ee, Bu kadar naif ve doğal bir yerden bu ihtiyaçla karşılaştığım için de elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım.
Peki, eline sağlık. Tamam. Şimdi niye bu hafta sizi konuk ediyorum? La konuşmaya başlayalım mı?
Ona girmeden e, yapım modeliyle ilgili bir şey anlatmak istiyorum.
Peki ne istiyorsun?
Çünkü bu bizim paylaşmak istediğimiz bir şey.
Tamam. Tamam. Dinliyoruz keyifle.
Filmimizin kağıt üzerindeki bütçesi yedi yüz bin T L'ydi.
Hı hı.
Biz yüz yetmiş beş bin T L'lik bir nakit parayla filmimizi yapabildik ve bütün her şeyini karşılayabildik. Burada Hare'nin ve diğer ekipten kişilerin, sadece oyuncular değil, teknik ekipten de insanların bu projeye dahil olmalarında telif haklarını çalıştırdık.
Hı hı.
Ülkemizde olmayan telif haklarını özel sözleşmelerle ekibin emeğinin karşılığında alacağı kaşeyi filmin bütçesine oranlayarak onlara bunu bir telif olarak verip filmin bütün gelirini aslında ortak ettik ve bu film böyle ortaya çıktı.
Hı hı.
Hare'nin de katılması hem oyunculuk kaşesinin telif olarak girmesi hem de yatırımcı olarak daha sonra girmesiyle oluştu. Ve gerçekten bizim gibi ülkelerde film yapmak, zaten sanat, sinema çok pahalı bir sanat disiplini ama başka yolları olabilir. İllaki milyonluk bütçelere, paralara ihtiyacınız yok. Çünkü insanla beraber insana dair yaptığınız bir şey sinema ve burada insan faktörünü unutmayıp yaratıcı çözümler bulabilirsiniz ki zaten şimdi dediğiniz gibi
Hı hı. O yaratıcı çözümlerden birinde gösterim koşullarını kendiniz belirleyerek yaratıyorsunuz.
evet.
Evet, onu dinleyeceğiz şimdi.
Evet, Antalya'da biz gerçekten hem seyirciden hem basından sizin dediğiniz gibi çok fazla sevgi ve inanç hissettik. Ve bu noktada filmimizi seyirciye nasıl daha iyi ulaştırabiliriz, daha nasıl bu işi yapabiliriz diye düşündük. Çünkü gerçekten art house sinemanın gişe sayıları çok dramatik şekilde üzücü bir halde.
Maalesef.
Ve biz de dedik ki yani gerçekten ana akım sinemalar gibi ya da şimdiye kadar gelmiş ve sonuç alınamayan sistemle filmimizi dağıtmayalım. Nedir bu? Bir film aynı anda bütün ülkede, şehirlerde girer, izleniyorsa ikinci haftaya sarkar, izlenmiyorsa bir haftada gişeden kalkar.
Aynen.
Biz de dedik ki tiyatrocular gibi, müzisyenler gibi turneye çıkalım.
Hı hı.
Filmimizi her hafta bir şehre, sadece o şehre götürelim. O şehirde ekip katılımını gösterimini açalım, seyirciyle tanışalım, söyleşelim. Yapım modelini, dağıtım modelini, niyetimizi anlatalım ve bir hafta bir şehirde kaldıktan sonra sonra diğer şehre gidelim.
Hı hı.
Sonra diğer şehre ve bu aşamada başka sinemayla beraber şimdi on iki haftalık bir program belirledik.
Hı hı.
Bunun ilk dört haftası belli. Bunu açıklayayım. Diğerleriyle hala konuşuyoruz sinemalarla.
Tamam. Harika.
üç Aralık Ankara, on Aralık Eskişehir, on yedi Aralık Antalya, yirmi dört Aralık Mersin.
Hı hı.
Bu şehirlerin hepsinde filmimiz sadece o şehirde olacak o hafta boyunca.
Hı hı.
Biz tabii
O sözünü kestim ama şimdi üç Aralık'ta Ankara'da başlıyor. Bir hafta boyunca gösterimde kalacak.
ve sadece Ankara'da.
Tamam. Siz, siz de işte Hare, Ustan, ve teknik ekibinizle birlikte ilk gösterim akşamına mı katılacaksınız?
Ve teknik ekibimiz.
Nasıl olacak o?
Hatta şöyle, e, filmimiz aynı zamanda Gezici Film Festivali ile beraber Ankara'ya gidiyor. iki Aralık Perşembe akşamı ekip katılımlı Gezici Film Festivali'ne katılıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra üç Aralık Cuma, dört Aralık Cumartesi iki gösterimle en az ekip olarak katılıp seyirciyle film sonrasında söyleşeceğiz.
Hı hı.
Bu gittiğimiz her yerde böyle olacak.
Harika.
Çünkü amaç gerçekten seyirciyle tanışmak ve seyirciyle diyalog kurmak.
Hı hı.
Eğer burada üretici ve seyirci sinemayı yaşatmak adına, devam ettirmek adına üzerine düşen sorumlulukları gerçekleştirmezse gerçekten çok yakın vadede art house dediğimiz, sanat sineması dediğimiz filmleri sinemada izleme şansımız kalmayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada hem seyirciye hem de üreticiye çok büyük bir pay düşüyor ve biz gerçekten bu diyaloğu kurmak için bu turneye çıkıyoruz.
Hı hı, hı hı. Filmin adı zaten Diyalog.
Evet.
<laughs> Peki, eee, nasıl haberdi? Yani nasıl bir P R sistemi veya tanıtım e, modeli nasıl duyuracaksınız bunları?
Tabii.
Biraz bunlardan bahset.
Tabii ki, tabii ki. Ee, Ankara'ya bu gişe programımız, turne programımız belli olduktan sonra biz Ankara'daki üniversitelerle ve liselerle irtibata geçtik. Şu anda Ankara'ya biz ekip olarak otuz Kasım Salı günü gidiyoruz. Ve bir Aralık sabahı öğleni, iki Aralık sabahı öğleni, üç Aralık sabahı öğlenine altı üniversitede söyleşimiz var.
Hı hı. Hı.
altı üniversiteye de biz sizin okulunuza gelmek istiyoruz dedik. Hem yapım modelimizi anlatmak, hem dağıtım modelimizi anlatmak, iletişim fakültelerine, konservatuvara gidip bu işin yapılmasının aslında zor olmadığı, yaratıcı çözümlerle bu işin kolaylaşabileceği ve asıl olayın derdi anlatmak olduğunu anlatmak üzerine gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu noktada Antalya'da dediğiniz gibi basın gerçekten filmimizi ve ekibi çok sevdi.
Hı hı.
Ve onlarla da P R için onları aradığımızda bunun duyurusunu yapabilmek için onlar da seve seve yaparız dediler. Haftalık olarak bülten geçme, diyaloğun gittiği şehirlerin haberini yapma, hem yazılı med-, hem yazılı basında hem de dijital basında bunun her hafta, hafta boyunca, e, tanıtımı yapılacak. Ve biz gittiğimiz her şehirde olabildiğince oradaki üniversiteler, tiyatro kulüpleri, e, sanat kulüpleri hepsiyle söyleşilerimizi yapmak ve hepsiyle tanışmak istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden aslında P R'ı da bilindik üzere bir anda bütün medyayı ve bütün billboardları doldurarak değil, gerçekten lokal olarak hem oradaki yerel basın hem buradaki ulusal basının bize haftalık bir şekilde insanlara duyurması gibi bir yoldan gideceğiz.
Hı hı. Tamam. Peki o üniversiteler dedin hani e, üç dört mesela ama orada film gösterimi yapılmayacak, değil mi?
Tabii. Hayır, yapılmayacak.
Tamam.
Çünkü gittiğimiz üniversitelerdeki söyleşi yapacağımız öğrenciler iletişim fakültesi, sinema televizyon bölümünün bulunduğu konservatuar öğrencileri. Ve aslında oradaki her bir kişinin kendi filmini çekmek istediğini biliyoruz. Ben de sinema mezunuyum.
Hı hı.
Eğer bana okuluma birisi gelseydi ve deseydi ki senin film çekmek için paraya değil, ilk önce dişe dokunur bir senaryoya ve o senaryoya inanacak insanlara ihtiyacım var. Bunları bulursam para son engel bile olmayabilir. Belki ben ilk uzun metraj filmimi yirmi dört yirmi beş yaşında çekebilirdim. Bunun iyisi kötüsü olmaz. Bu denemeye ne kadar erken başlarsanız o kadar fazla tecrübe edinirsiniz. Ve biz oradaki insanlara gerçekten yapım modelimizi paylaşmak ve bu Dinamiğin nasıl kurulduğunu anlatmak isteyip daha sonra onlara gerçekten filmimize gelin ve bu filmi beğenirseniz arkadaşınızı da bu filme getirin. Çünkü siz bu filmin e, sizde bir karşılığı olduğu sürece gişesini iyi tutarsanız sizin önünüze sizi düşünen daha çok film gelebilir. Çünkü bulunduğumuz coğrafyada gerçekten üreticinin de çıkmaza girdiği bir yer var. Film pahalı bir şey ve fonların üreticileri bir çerçeveye soktuğu bir hal var. Bu çerçevenin dışına çıkmanın tek yolu üreticiyle seyircinin sağlıklı bir diyalog kurup bu diyalogda kendilerini güvende hissetmesi. Ve o yüzden biz de o üniversitelerde filmi değil, filmin nasıl yapıldığı, neden burada olduğumuz, neden turneye çıktığımızı söyleyip gerçekten iki taraflı eğer biz sinemalarda buluşmak istiyorsak üzerimize düşen şeyleri yapmalıyız diye bir diyalogla gidiyoruz.
Harika. Peki bunların üzerine ekleyeceğim bir şey var mı? Ben çünkü bir, bir filme dair bir iki bir şey soracağım.
Yok, benim yok.
Benim de yok.
Tamam peki. Ya şimdi filmi izledik. Filmi izlediğimiz zaman şöyle oldum ben. Ya bir kere en başından çok farklı bir film izliyoruz dedim. Yani Türk sinemasında çok karşılığı olan, çok hmm. ama sonra bir nokta geldi ki e, a, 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 a derken otuz iki dakikalık bir tek plan izledik.
Evet.
Yani benim e, hatırladığım Zeki Demirkubuz'un bir on on bir dakikalık bir Masumiyet'te vardır tek planı.
Evet.
Onun dışında ben başka bir şey hatırlamıyorum. otuz iki dakikalık bir plan da hiç hatırlamıyorum. Ondan hadi Hare senden dinleyelim. Nasıl çektiniz onu? Yani inanılmaz. Hadi o, onun hikayesini anlat sen de bize.
<laughs> Tabii. Ee, ya oyuncu olarak çok e, ilham verici bir şey. Bir kere böyle bir şeye rastlamak bile e, çok başımıza gelen bir şey olacağını düşünmüyorum. E, benim için bu fikir, e, fikri gerçekleştirme ihtimali bile çok heyecan vericiydi. Sonrasında da çok tabii ki detaylı çalıştık. Ama e, çekim günümüzün sekiz gün olması itibariyle de bazı kısıtlamalar da vardı elbette. E, çok tuhaf, tuhaftı çünkü e, şunun altını çizmek istiyorum açıkçası. Bu bir dıştan içe bir şey değildi bence. Yani şunun gibi değil ya, bir otuz dakikalık bir planımız olsun ve tek plan olsun. Amaç burada sadece bunu gerçekleştirmek değildi. E, bunun e, ki öyle olsa tabii ki izleyici izlediğinde e, mesela Ankara'da umarım konuşuruz bunun üstüne. E, bu sadece bu e, amaçla yola çıktığında e, bazı şeylerin eksik kalacağını düşünüyorum. O sahnenin otuz dakika tek plan devam etmesinin başka anlamları vardı.
Kesinlikle.
Ee, başka anlamları vardı ve biz de oyuncu olarak e, hem o sırada e, teknik olarak bir şeyi sürekli gözetmek zorundaydık. Çünkü otuz dakika çok büyük bir süre. E, mek-, buyurun.
Bir de hayır şunu da söylemem lazım. otuz dakika boyunca Uslan'la Hare karşılıklı oturup konuşmuyorlar.
Bir diyaloğun üzerinden bir yolculuğa çıkıyorlar.
Hatta şöyle
Evet.
Değil mi?
söyleyeyim, Moda sokaklarında, Moda'daki bir barda başlayan diyalog
Çok bir şeye girmek istemedim ama istiyorsan söyle.
Moda sokaklarında devam edip daha sonrası bir sonuca varıyor. Orayı da söylemeyelim.
Evet, söyleme.
Evet, yani şu önemli, e, mekanlar değişiyor bu otuz dakika e, süresince, diyaloglar değişiyor. E, aksiyon hayatın içinde olduğu gibi e, hayatta tanık olabileceğimiz gibi yaşarken ve belki izlerken e, değişiyor ve gelişiyor. E, bunun bir parçası olmak ve işte bunu kotarabilmek benim için çok heyecan vericiydi ama zordu. E, çünkü demin e, yarım kaldı, ifade edemedim. Hem gözetmem, gözetmemiz gereken pek çok şey vardı teknik olarak. E, yani o sırada örneğin bir tiyatro sahnesinde olduğu gibi kendimi tamamen kaybedip <laughs> evet, yani her şeyi gözetmem gerekiyor.
Tabii, tabii. Sokaktasın her şeyden önce.
Kamerayı gözetmemiz gerekiyor, işte her şeyi yani.
Tabii.
Sonuçta öyle bir kaybolma şansımız yok ama bir yandan da e, o sahiciliğe ulaşmak için bir kaybolmaya da ihtiyacımız var.
Evet.
İkisi arasında bir denge vardı. O yüzden e, inanılmaz bir deneyimdi benim için.
Vallahi.
E, bilmiyorum.
İzleyici olarak da bizim için de öyle şahane bir deneyimdi.
Çünkü
İki karakterin e, birbirlerine karşı dönüşme anlarını izledik çünkü orada ve
Evet.
evet.
senin ve Ustan'ın müthiş incelikli oyunculuğuyla orada e, çok keyifli anları yaşattınız bize.
Evet, sağ ol.
Evet.
Tebrik ediyorum seni de.
Hare'nin dediği şey, küçücük bir ekleme yapayım. Gerçekten amaç otuz dakikalık uzun bir plan çekmek değildi. Amaç bu iki karakterin o paylaştıkları geceyi olabildiğince araya girmeden anlatmaktı. Çünkü çoğu insanın, çok fazla e, yüzdeyle insanın öyle bir gecesi var. Ve o geceye biliyorsunuz sinemada kurgu seyirciyle film arasına girer.
Hı hı.
Sizi bir şeye yönlendirir. Biz o geceyi insanlara hatırlatmak istedik. Yani Hare ile Usan'ı izlerken herkes o gecesini hatırlasın.
Kesin, kesin.
Çünkü bizim aramızda da o sahnenin kodu The Night'tı.
<laughs> Evet.
Ve herkesin o gecesi var. O yüzden orayı kesmeden gerçekten bizim filmimizde sizle konuştuk. Birçok farklı izlence türü var. Filmin başlangıcı daha deneysel bir yerden, daha sonra bu otuz dakikalık plana gidene kadar daha belgesel tarzı bir çekim. Burası tamamıyla şahit olduğunuz hayatın içinde bir yer ve filmin içindeki film başladığı zaman da farklı bir estetikle alıştığımız sinema deneyimine dair bir şey. Bu da küçük bir not.
Harika. Peki, e, bundan sonraki e, şunu da o zaman hemen söyleyememiz gerekiyor ki e, İstanbul seyircisi hani Türkiye'nin neredeyse e, gişedeki e, yarı karşılığı İstanbul'a dair neler belli onu da sonra, söyleyelim son olarak.
Yarısı. Ee, İstanbul'a en son geliyoruz turneyle ve eğer e, turnenin durakları planladığımız gibi ilerlerse İstanbul'a gelişimiz, gişeye girişimiz İstanbul'da Mayıs ayına tekabül edecek.
Hı. Hı.
Fakat e, İstanbul seyircisine özel sürprizlerimiz olacak. Buradaki özel gösterimler, ek gösterimler belki filmin temasıyla da bağlantılı bir şekilde Şubat ayının bir yerinde İstanbul'da da bir ara gösterime girer ve İstanbul seyircisiyle de buluşuruz.
Evet. Peki o da haber e, mutlaka duyurusunu yapacağız. Hadi o zaman bir son soru olarak da bugünlerde biliyorum senin de e, yine bir heyecan var sende.
Tabii ki.
Tamam bu yolculuğun dışında da ondan da kısaca bahsedelim mi?
Tabii. Diyalog, e, ilişki, temas teması üzerinde bir üçlemenin ilk filmiydi. E, şimdi üçlemenin ikinci filmi Login'i çekeceğiz.
Hı hı.
E, Ayvalık'ta setine gireceğiz. E, Şubat, Mart aylarında ve işte bu turnenin döngüsü bittikten sonra da olabildiğince hızlı bir şekilde Login'de seyirciyle buluşturmak istiyoruz. Çünkü bu üç filmdeki ilişkilenme hali aslında iki kişinin birbiriyle primitif bir ilişki kurması. Login iki kişinin şu an günümüzde çok yaygın olan sanal yollarla, dijital telefonlarla iletişim kurması üzerinden başlayan bir film.
Hı hı.
Üçün, üçlemenin son filmi Monolog'sa insanın kendisiyle kurduğu iletişim ve ilişkilenmeye dair bir film.
Onu da hemen önümüzdeki sene çekmeyi düşünüyor musun? Düşünür müsün?
Bakalım.
Hadi.
Bakalım.
Biz de merakla bekleyeceğiz.
Evet.
Peki sevgili Hare, sende neler var?
Ee, ben de bütün bunların dışında mı?
Tabii ki.
<laughs>
Şimdi diyaloğu bir kenara bıraktık.
Evet, e, bunun dışında e, oyun atölyesinde bir oyunumuz var. E, Kral Lear. O devam ediyor.
Harika.
E, şu an ayda, e, evet sezonda başladık.
Başladınız.
E, ayda iki kere oynuyoruz.
Hı hı.
E, hem oyun atölyesinin sahnesinde Moda'da hem de Zorlu'da oynuyoruz. O devam ediyor.
Harika. Evet, o zaman senin de e, yeni projeler için de e, onları da merakla bekleyeceğiz.
Sağ olun.
Peki, e, ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, dediğim gibi farklı bir yolculukla umarım bu e, planladığınız model harika sonuçlar verir.
Aynen.
Bir sürü genç sinemacıya, genç sinemacı da olmasına gerek yok.
Tabii ki. Hiç
E, devam eden, yeni filmini çekmiş benlere de ilham verici olur diye düşünüyorum.
bizim tabii çağdaşımız olan yönetmenler için de yol gösterici olur.
Evet.
Çünkü onlar zaten ilhamlarını kendi içinde buluyorlar ama parasal bu işin ekonomik ve maddi yanı her zaman e, iştahı kapatan bir şey oluyor. Ve aslında bizim de istediğimiz bunu paylaşmak. Çünkü ne kadar çok film üretilirse o kadar sinemamız ileri gidecek. Bundan hiç şüphe yok. O yüzden e, Ankaralı seyircilerimize diyorum ki iki Aralık, üç Aralık, dört Aralık Ankara'da bizi üniversitelerde, sinemalarda ve sinema sonrası mekanlarda bulabilirsiniz. Sizle tanışmak için Ankara'ya geliyoruz.
Tamam. Son şeyi de söyle bize. Ee, senin e, Instagram adresin Diyalog Film miydi? Oradan da takip.
Filmimizin adı Diyalog Film. Benim Instagram adresim adım soyadım.
Hayır, sen şeyde mutlaka paylaşacaksın günleri, saatleri.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
O yüzden onu özellikle bir daha altını çizelim. Diyalog Film diye Instagram
Tabii diyalog, film,
Hı hı.
adresinde.
tabii başka sinemadan da, bizim hesaplarımızdan da her yerden olacak.
Aynen. Hare'nin senin hesaplarından ulaşabilirler.
Tabii ki.
Ee, o zaman Ussan'a, sevgili Funda'ya, müziklere harika şarkı imza atan Tuğçe'ye, herkese benden selam. Ee, çok teşekkür ediyorum. İyi ki
Biz çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
geldiniz.
ederiz.
Evet, Diyalog'un bu ilginç yolculuğunu mutlaka takip edin. Geldikleri şehirlerdeki özellikle gençler. Filmi çok seveceğinize zaten eminim. Action'dan bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki programda görüşünceye dek hoşça kalın.